Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere periyodik özellikleri anlatmaya devam edeceğim. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda atom çapı ve iyonlaşma enerjisini işlemiştik. Şimdi bugünkü dersimizde elektron ilgisini inceleyeceğiz. E, metalik, ametalik özellikleri, elektronegatifliği öğreneceğiz ve bu konuyla ilgili genel bir özet yapacağız. Yani periyodik özelliklerinin bütününün özetini yapacağız. E, ve bu hayatınızı çok kolaylaştıracak. Bunu söyleyebilirim. Hadi başlayalım. Elektron ilgisi gaz halinde bir atomun bir elektron alması sırasındaki enerji değişimine denir demişiz. Bakın bir atom var. Elektron almış. Alınan elektron girenlere yazılır. Eğer elektron alırsa negatif yüklü olur. Bu sırada dışarıya bir enerji salınır. Bu enerjiye biz elektron ilgisi diyoruz. E, bu Türkçe e, kelimenin bize e, düşündürdüğü e, imajdan faydalanabiliriz. Yani elektronla ilgileniyor, elektronu seven bölüm kim olabilir? Elektron almayı en çok seven bölüm ametaller. Ametallerde de elektron ilgisi en yüksek olan atomun adı klor. Şimdi klor en sağda, yani yedi A grubunda ve şöyle yukarıya yakın, üstünde sadece flor var biliyorsunuz. Ee, şimdi burada olduğuna göre periyodik tabloda e, elektron ilgisi nasıl değişir? Klorun yerini biliyorsak buna göre e, kendimizi ifade edebiliriz. Elektron ilgisi soldan sağa doğru artar. Bakın aşağıdan yukarıya doğru artar. Klor daha yukarıdaki elementlerden biri. Ama flor daha düşük elektron ilgisi klora göre. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bir de bu konuyla ilgili karşımıza nasıl soru gelir? Ee, elektron ilgisi egzotermik bir olaydır. Bakın bu önemli. Daha önce iyonlaşma enerjisi endotermik bir olaydı diye hatırlatmıştık. Bu da egzotermik bir olay olarak aklımızda kalmalı. Şimdi sekiz A grubu için elektron ilgisinden bahsedemeyiz. Elektronegatiflikten de bahsedemeyiz. Çünkü elektron ilgisi veya elektronegatiflik bağ yapan atomlarla ilgili kavramlardır. E biz ne biliyoruz? Soy gazlar bağ yapmıyor. E bağ yapmıyorsa onların elektron ilgileri, elektronla ilgilenmiyorlar zaten. Öyle de kodlayabilirsiniz. Şimdi gelelim elektronegatifliğe. Aslında elektronegatiflik e, bundan sonraki e, üst sınıf seviye derslerinde çok daha e, etkili bir konu. Yani birçok bağ yapımını e, anlayabileceğimiz, dokuzuncu sınıfta ikinci dönem işleyeceğimiz e, ve moleküller arası etkileşimlerde de çok önemli bir altyapı oluşturuyor. Bunu iyi kavrayalım lütfen.
Şimdi elektronegatiflik dediğim zaman bir atomun yaptığı kimyasal bağdaki e, bağ elektronlarını çekme yeteneğine elektronegatiflik denir. Şimdi bu sefer elektronegatifliği en yüksek element flor. Bakın bu da aslında elektron ilgisi gibi benzer kavramlar bunlar. Ve periyodik tabloda aynı şekilde değişiyorlar. Soldan sağa doğru e, elektron elektronegatiflik artar. Aşağıdan yukarıya doğru da gruplarda artar. Şimdi bağ elektronunu çekme kapasitesi dedik. Yine bir mıknatıs gibi düşünelim. Bu elektron çekme isteyenler, ametaller mıknatıs gibi düşünün. Bu mıknatıslık özelliği en yüksek mıknatıs, en güçlü mıknatıs flor. Şimdi flor hidrojenle bir bağ yaptığını düşünürsek bu bağ sırasında şuradaki elektronlar ortak kullanılan elektronlar. Ama flor mıknatıslık özelliğini daha fazla kullanıyor. Şuradaki elektronu ta yanına kadar çekebiliyor. Bakın şuraya kadar çekebiliyor. Yani buradaki elektron ortaklığı yüzde elli yüzde elli bir ortaklık değildir. yüzde seksen doksan oranında flor kullanıyor. E, dolayısıyla elektron flora yaklaştığı için flor ucu sanki kısmi negatif diyoruz. Sanki negatif, e, yani elektron almış gibi. Pozitif tarafta yani hidrojen de sanki elektron vermiş gibi. Tamamen alışveriş olmadığı için kısmen işareti şu e, işareti kullanıyoruz. Yani bunu bir e, molekül diye düşünürseniz molekülün bir eksi bir artı ucu var. Burası kısmen negatif, burası kısmen pozitif ucu. E, bu sadece tabii hidrojen ve flor için geçerli değil. Mesela işte karbonla oksijeni düşünelim. Şimdi karbonla oksijende molekülün negatif ucu pozitif ucu neresi diye düşünürseniz karbon, bakın oksijen altı A grubunda değil mi? E, karbon dört A grubunda. yedi A'ya daha yakın. Yani elektron çekme kapasitesi, bağ elektronunu çekme kapasitesi dört A'dan daha fazla. O zaman bir bağ oluşturacaksa eksi tarafı oksijen, artı ucu da e, karbon oluşturacak. Biz buradan karbonun şurada molekülden, e, bunu daha çok T Y T öğrencileri daha iyi anlayacaktır. E, yükleri bulduk. Nasıl bulduk? Karbon artı dört öğrenci, şey artı dört yüklü, oksijen eksi iki yüklü. Yani neden oksijen eksi? Çünkü altı A'ya çok yakın. Peki buraya gelelim. Oksijenle flor e, molekül oluşturduğunda flor daha elektronegatif. E, o zaman flor eksi olacak. Yani bakın aynı oksijen bir bileşikte eksiyken bir bileşikte artı yüklü olabiliyor. Bu tamamen kimin daha elektronegatif olduğu ile ilgilidir. Şimdi burada Florun elektronegatiflik değerini dört kabul ettik. Yani bu edilmiş bir değerdir. Dolayısıyla bunları bilmemiz de gerekmiyor aslında. Kimin daha fazla elektronegatif element olduğunu bilmemiz yeterli. Yani ne öğrendik? Elektron ilgisi dedik. En yükseği klor. Elektronegatiflikte en yüksek değer flora ait. Şimdi bağ yapan iki atom arasındaki elektronegatiflik farkı ne kadar fazla ise bağın iyonik karakteri o kadar fazladır. Yani elektronegatiflik farkı derken en yüksek değerler flora ait değerler. Ee, şimdi sodyum klorürle magnezyum sülfürü karşılaştıracağız. Şimdi bakın sodyum bir A, bu yedi A grubu. Bu arada altı grup fark var. E, magnezyumla altı A'nın arasında dört grup var, e, fark var. Yani birbirlerine daha yakınlar. Dolayısıyla elektronegatiflik farkı daha küçük. O zaman bu ikisine baktığımda iyonik bağ, bağın e, ya da bağın iyonik karakteri diyelim. İyonik karakteri fazladır. Biraz düşük bir cümle oldu. E, yani ne kadar uzaksa o kadar iyonik, yaklaştıkça o kadar kovalent diyeceğiz. Hatta aynı element olduğunda da buna apolar kovalent diyeceğiz. Ee, bunu da söyledikten sonra gelelim metalik ve ametalik özelliklerin neler olduğuna. Şimdi metalik ve ametalik özelliğin genel kavramını zaten öğrendik. Elementlerin sınıflandırılmasında. Metalik karakter neydi? Parlaktı, sertti, e, oda koşullarında katı haldeydi. Ametalik karakterler, e, ametalik özellik dediğim zaman e, kovalent bağlı bileşikler yapıyordu iyonik bağın yanında. E, yumuşaktı, tel ve levha haline getirilemiyordu. E, erime ve kaynama noktaları düşüktü vesaire. Şimdi bu tip özellikler periyodik tabloda nasıl değişir? E nasıl değişir? Metal tarafında bunlar fazla olur, ametal tarafında az olur. Yani metalik özellikten bahsediyorsak metal tarafı e, sol taraf ve geçiş metalleri. Dolayısıyla şimdi burada e, bakış açımız nasıl olacaktır? Metalik karakter şu şekilde e, gösterdik bunu. Soldan sağa doğru metalik karakter e, sağdan sola doğru artar. Yukarıdan aşağıya doğru artar. En e, aktif metal, yani metalik özelliği en yüksek olan metal flordur. Şöyle tekrar bu föyden gösterelim e, periyodik tabloyu. Bakın şurası fransiyum. En aktif e, metal.
Ve tablonun çok büyük bir bölümü metallerden oluşuyor. Ama metalik karakter dediğim zaman elektron verme yatkınlığı aklımıza gelecek. Yani metalik özellik fiziksel özelliklerinden bahsetmiyor. Metalik özellik e, kimyasal özellikleri anlatır. O zaman nasıl değişir? Fra-, e, fransiyum en alttaysa sadece bunu bilmek yeterli bizim için. Yukarıdan aşağıya doğru artar, e, soldan sağa azalır. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bakın metal, metallerin özellikleri fiziksel olarak daha farklı değişir. Buna şimdi girmek istemiyorum. E, kafanız karışmasın şu anda. Gelelim ametalik özellikleri. E, ametalik özelliklerde de flor en sağda, yedi A'nın en üstünde olduğuna göre en iyi ametal. En iyi ametal derken kastettiğimiz şey en kolay elektron alabilen element. Yani elektronegatifliği en yüksek elementtir. E o zaman soldan sağa artar, aşağıdan yukarıya doğru da artar. Şimdi metalik özellik elektron verme isteği, ametalik özellik elektron alma isteği ile doğru orantılıdır. Çap arttıkça artar. Bu şekilde de aynı cümleleri özetleyebiliriz. Elektron verme isteği arttıkça metalik aktiflik, elektron alma isteği arttıkça ametalik aktiflik artar. İşte çap küçüldükçe yine ametalik aktifliğin arttığını söylüyoruz. Peki bunlarla ilgili nasıl sorular geliyor bize? Bir tane soru çözelim. Elektron ilgisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Soy gazlar elektron alma eğilimi göstermezler. Doğru. Bir A grubundaki elementlerin oldukça yüksektir. Elektron alma ilgisi diyor. Elektron alma, bir A grubu metaldir. Metaller elektron verir. Dolayısıyla elektron alma istekleri en düşüktür, yani yoktur. yedi A grubundaki elementlerin çok yüksektir. Evet. Elektronegatifliği en yüksek olan, elektron ilgisi en yüksek olan grup yedi A grubudur. Fazladan bir elektronun atoma ne derece sıkı bağlandığının bir ölçüsüdür. Bu tam da elektron ilgisini tanımlıyor. Bir grupta katman sayısı arttıkça değeri azalır. E zaten biz şimdi periyodik tabloyu yine buraya baktığım zaman flo, e, klordan aşağıya doğru katman sayısı giderek artıyor. Katman sayısı arttıkça elektronegatiflikte, e, elektron ilgisi de azalır. Bu da doğru. Gelelim e, diğer sorumuz grafikle ifade edilmiş benzer e, özellikler. Ona bakalım. E, periyodik cetvelde değişen özelliklerle ilgili çizilen aşağıdaki grafiklerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi atom çapıyla periyot numarası. Biz periyodik tabloyu hatırlarsanız periyodik tablo şöyle yapalım. Şurada kardan adamı yatay, burada da dik olarak koyuyorum gruplarda. Şimdi periyot numarası arttıkça, yani gruplarda demek istiyor. Çap arttıkça, şey, numara arttıkça çap da artıyor. E doğru orantılı, o zaman bu doğru.
İyonlaşma enerjisine bakalım. İyonlaşma enerjisi çapla ters orantılıydı. Ee, katman sayısı arttıkça, yukarıdan aşağıya geldikçe çap büyüyor. E, çap büyüyünce elektrona sahip çıkma eğilimi azalıyor. Yani şöyle büyük bir çapta şu merkezdeki e, protonların elektronu kendine çekme yeteneği daha uzakta olduğu için daha az etkindir. Dolayısıyla bunu kolay koparırız. Yani çap arttıkça iyonlaşma enerjisi küçülür. Oysa bu katman sayısı arttıkça değişmez demiş. Yanlış demiş. Kesin yanlış bu. Ama diğerlerini de görelim. Değerlik elektron sayısı. Değerlik elektron sayısı soldan sağa artan bir kavram. bir A, iki A, üç A gibi. Bunlar da grup numarasını verir zaten. Bakın grup numarası değerlik elektron sayısı. Zaten biri arttıkça diğeri artar. Atom çapı iyonlaşma enerjisi ters orantılıdır. Baştan beri bunu söylüyorduk. O biri arttıkça biri azalıyor. Bakın ters orantı grafiklerini de lütfen şöyle çizmeyin. Şurayı birleştiren arkadaşlarımız oluyor. Bu yanlıştır. Biri artarken birinin azalması söz konusudur burada. Katman sayısı periyot numarası. E, katman periyot demek. E, periyot numarası arttıkça katman sayısı da artar. Bu da doğru. Yani e, kesinlikle yanlış olan Bolu. Başka bir sorumuz var. Şekildeki periyodik cetvelde şöyle yapalım. Ee, X niceliği bir yönünde, yani yukarı doğru, burası X'i anlatıyor. E, Y niceliği Y yönünde, şey iki yönünde. Burası da Y'yi anlatıyormuş. Genellikle artma gösterir. Buna göre X ve Y nicelikleri aşağıdakilerden hangisi, hangisine doğru verilmiştir? Şimdi atom çapı yukarıya doğru artıyor mu? Hayır, artmıyor. Ee, iyonlaşma enerjisi yukarıya doğru artıyor. Biri uydu, biri uymadı. O zaman bu yanlış. Yani bu artıyor, bu artmıyor. İyonlaşma enerjisi e, bire baktığımda artar çünkü çap küçülüyor. Atom çapı ikiye baktığımda atom çapı da küçülme meydana geliyor. Doğru verilmiştir demiş. Atom çapı küçüldü. Değerlik elektron, değerlik elektronlarına bakalım. Değerlik elektron sayısı bir yönünde değişmez. Atom numarası iki yönünde artar. Burada genellikle artma dediğine göre ikisinin de arttığını bulmamız gerekiyor. İkisi de artmalı.
Bu artıyor, bu artmıyor, olmadı. İyonlaşma enerjisi bir yönünde artar. Elektronegatiflik iki yönünde artar. O zaman aradığım şık Denizli şıkkıdır. Şimdi bütün hepsiyle ilgili bir özet yapalım. Periyodik tablo bize neler anlatıyor? Burada toparlayalım. Yani baştan beri son iki ders konu anlatım videosunun özetini yapacağız. Bir yönü, iki yönü burada. Şimdi bir yönünde şöyle yapalım. Atom numarası bir yönünde artar yazmışız. İki yönünde yine artar. Değerlik elektron sayısı bir yönünde artar. Değerlik elektron sayısı iki yönünde, gruplar sabittir, değişmez o yüzden. Değişmez. Periyot numarası bir yönünde değişmez. Aynı periyot. Yukarıdan aşağıya artar. Her bir katman bir periyot demek. Ametalik özellik bir yönünde artar. Ametalik özellik iki yönünde azalır. En iyi ametalik özellik neydi? Unutmayın. Flor, klor bunlar daha en yukarıda. O zaman onlardan uzaklaştıkça azaldığını düşünebilirsiniz. Metalik özellik bir yönünde azalır. Metalik özellik gruplarda. Şimdi şunu şey olarak görmenizi isterim. Aslında temelde bu tarafta çizdik ama bu grubu temsil ediyor. Yani şurada da göre, şuradaymış gibi de algılayabilirsiniz. Gruplarda nasıl değişir? Yukarıdan aşağıya metalik özellik artar. E, atom yarıçapı. Atom yarıçapı soldan sağa küçülür değil mi? Ya da azalır diyelim. Atom yarıçapı yukarıdan aşağıya artar. İyonlaşma enerjisi soldan sağa artar. İyonlaşma enerjisi yukarıdan aşağıya azalır. Ee, elektron ilgisi bakın neydi en elektron ilgisi yüksek olan? Klordu. Soldan sağa artar o zaman. Elektron ilgisi yukarıdan aşağıya azalır. Elektronegatiflik soldan sağa artar. Yukarıdan aşağıya doğru azalır. Evet arkadaşlar, böylece dersin sonuna geldik. Bütün bu derste her şeyi unuttuğunuzda sizi kurtaracak iki tane bilgi var. Elektronegatiflikle elektron ilgisi birbirine çok benzeyen kavramlardır. Flor en elektronegatif elementtir. Hemen altındaki klor e, elektron ilgisi en yüksek elementtir. Bunları bilirseniz soldan sağa, yukarıdan aşağıya nasıl değiştiğini de hemen bulabilirsiniz. Ayrıca ne dedik? Metaller periyodik tablonun sol tarafında, ametaller sağ tarafında. Değişimleri de buna göre e, yorumlayabilirsiniz. Evet, e, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Soru çözüm videolarını izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.